Değerli yarışseverler, on üç Ekim Cuma günü Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda on koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Şimdi İdman Pisti programını izliyoruz. bir numaralı Caneko Doğan Alceylan'la binini bir on altı nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz yaptı. sekiz Ekim'de çalıştı. iki numaralı Çatalpınar'ı dıştaki safkan, içinde katre tanesi vardı. on bir Ekim'de dört yüzünü yirmi sekizlik bir sprintle tamamladı. üç numaralı Defne Hatun Fatih Akbulut idaresinde altı yüzünü kırk üç nokta dokuzluk, dört yüzünü yirmi sekiz nokta ikilik bir çalışmayla sonuçlandırdı. dört numaralı Eylül Lize Cuma Polat idaresinde on bir Ekim'de sekiz yüzünü elli dokuz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. altı numaralı Lucien Kocaeli'de bin iki yüzünü bir yirmi yedi nokta yedi, binini bir on iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz yaparak tamamladı sekiz Ekim'deki çalışmasını. dokuz numaralı Şahlan Kız ortadaydı, içte Kuğu Gölü vardı, Bursa Efes'i en dıştaki safkandı. altı yüzünü kırk iki nokta üç ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç ile tamamladı dokuz numaralı Şahlan Kız. on numaralı Şemsenur'um Muhammed Geçit'le sekiz yüzünü elli yedi nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz olarak tamamladı. bir numaralı Günyeli Erdal Baysal'la sekiz yüzünü elli altı nokta dokuz, dört yüzünü yirmi yedi buçukla tamamladı. iki numaralı Özümcan İzmir'de çalıştı Müslüm Baydan'la on bir Ekim'de altı yüzünü kırk bir nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. Bu galobu ekranlarınıza geldi Özümcan'ın. üç numaralı Akşam Meltemi Furkan İm'le sekiz Ekim'de sprint yaptı. Karşılığı dört yüzü yirmi dokuz oldu. dört numaralı Belinay Hatun sekiz Ekim'de Cem Altun'un idaresinde çalıştı. Binini bir on nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz olarak tamamladı. beş numaralı Gökçe Soy Furkan Karakurt'la yedi Ekim'de galop yaptı. altı yüz kırk dört nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. yedi numaralı Anemon Çiçeği öndeki isimdi. Hızlar geride kalan safkan sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu.
sekiz numaralı Beyaz Köşk Ekrem Turan'la altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi dokuzluk bir çalışmayla sonuçlandırdı. sekiz numaralı Beyaz Köşk ekranlarınıza geldi. dokuz numaralı Deste Kızım Çetin Ok'la dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptığı on bir Ekim'deki sprintiyle siz değerli yarışseverlerin ekranlarına yansıdı. on numaralı Ören Hanım Furkan İm'le sekiz yüzünü elli altı nokta altılık dört yüzünü yirmi sekiz nokta ikilik bir çalışmayla tamamladı. on bir Ekim'de gerçekleşti bu galobu. bir numaralı Naif Oğlum Halil Altın'la on bir Ekim'de sprint yaptı. dört yüzünün karşılığı otuz nokta dört oldu. üç numaralı Cebe Alp değerli yarışseverler geride içte olan Safkan, öndeki Black Sea Angel'dı. Balık Kız ortadaydı. bin iki yüzü bir yirmi beş nokta üç, bini bir on nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu Cebe Alp'in. dört numaralı Önder Han bin iki yüzünü bir yirmi dokuz nokta sekizlik, binini ise bir on üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dörtlük bir çalışmayla tamamladı Önder Han. sekiz numaralı Kuzyel geride olan Safkan, önde Yahya Beygül'ü vardı. bin iki yüzü bir yirmi dokuz buçuk, bini bir on dört buçuk, dört yüzü otuz nokta yedi oldu. bir numaralı Adapınar Ömer Altın'la çalıştı on bir Ekim'de altı yüzü kırk üç nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta dokuz oldu. iki numaralı Bir Sunur Furkan İm'le sekiz yüzünü elli altı nokta dört yaptı, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz. dört numaralı Dilçağ Hakan Berkaya ile on Ekim'de binini bir on bir nokta beş, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi olarak tamamladı. beş numaralı İlcin Hatun Mahsun Demirbaş İdaresi'nde on bir Ekim'de sekiz yüzünü elli altı nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz olarak tamamladı. altı numaralı Katre Tanesi içte, Çatalpınar'ı dıştaydı. Salih Ayçiçek'le on bir Ekim'de altı yüzünü kırk dörtlük, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekizlik çalışmayla sonuçlandırdı.
yedi numaralı Kuğu Gölü içte, ortadaki Şahlan Kız'dı, en dışta Bursa Efes'i vardı. Kuğu Gölü altı yüzünü kırk iki nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç yaptı. on bir Ekim'de çalıştı Erdal Baysal'la. dokuz numaralı Seray Hatun Necdet Altın'la çalıştı. dört yüzü yirmi sekiz oldu. on bir Ekim'de gerçekleşti bu çalışması. bir numaralı Mittel Mir Atilla Soylu'yla sekiz Ekim'de galop gerçekleştirdi. bini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. üç numaralı Kandıra Güzeli uzun galop yaptı. Mehmet Yıldırım'la bin iki yüzünü bir on beş nokta sekiz ile binini bir sıfır iki ile dört yüzünü yirmi üç nokta üç ile sonuçlandırdı. beş numaralı Sweps sekiz Ekim'de altı yüzünü otuz yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptığı çalışmasıyla ekranlarınıza yansıdı. yedi numaralı Attraction on bir Ekim'de altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi dört buçuk yaptığı galobu ile ekranlara geldi. on bir Ekim'de Cemal Paso idaresinde çalıştığı Attraction. dokuz numaralı Anzaklı Erdal Baysal'la on bir Ekim'de bin iki yüzünü bir yirmi nokta sekizlik, binini bir sıfır altı nokta altılık, dört yüzünü yirmi beşlik bir galopla sonuçlandırdı. bir numaralı Levame Contigo iç pistte çalıştı. dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. Onur Yılmaz idaresinde Ankara'da hazırlandı yarışa on bir Ekim'de. üç numaralı Selis Gülsu Örs idaresinde on Ekim'de çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. dört numaralı Şans Kaynağı sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı. Bu galobu on Ekim'de gerçekleşti. beş numaralı Şen Ümit Nurettin Şen'le on bir Ekim'de sekiz yüzünü elli, dört yüzünü yirmi beş yaptı. Ekranlarda Şen Ümit. altı numaralı Sirila önde, Lady Nix geride kalan safkan binini bir sıfır beş nokta yedi ile dört yüzünü yirmi beş nokta yedi ile tamamladı. yedi numaralı Makul yarışa Kocaeli'de Bayram Şanlı ile hazırlandı. sekiz Ekim'de birini bir sıfır dört nokta üçlük, dört yüzünü yirmi dörtlük dereceyle tamamladı.
sekiz numaralı Nira'nın kızı sekiz yüzünü elli bir buçuk yaptı, dört yüzünü yirmi dört nokta altı, on bir Ekim'de Sezer Çelik idaresinde çalıştı. dokuz numaralı Sensin Kızım Selim İpek'le sekiz yüzünü elli nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı on bir Ekim'de. bir numaralı Mike Hakan Berkay idaresinde altı yüzünü otuz yedi nokta dokuz, dört yüzünü yirmi dört ile tamamladı, on bir Ekim'de çalıştı. üç numaralı Ardahan Fırtınası Bilal Karadeniz'le sekiz yüzünü elli beş nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı on bir Ekim'de. dört numaralı Von Royant içte, Okçu Bey dıştaydı. Nurettin Şen'le Von Royant sekiz yüz elli nokta dokuz, dört yüz yirmi beş ile tamamladı, on bir Ekim'de çalıştı. yedi numaralı Dawn of the Night Ergün Özkan'la bin iki yüzünü bir on altı nokta üçlük, binini bir sıfır üç nokta üçlük, dört yüzünü yirmi beş nokta yedilik çalışmayla tamamladı. sekiz numaralı One More Chance Onur Atmaca ile sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüzünü yirmi dört nokta dokuzla tamamladı. Galobuyla ekranlara geldi. dokuz numaralı Grand Borgius ekranlara geliyor. İç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. Bu safkan İsmail Dinar'la on bir Ekim'de çalışma gerçekleştirdi. on numaralı Okçu Bey dıştaydı. For Ryant'sa içteki safkan sekiz yüz elli nokta dokuz, dört yüz yirmi beş oldu. Cem Altun idaresinde çalıştı Okçu Bey. on bir numaralı Kohinor İstanbul'da on iki Ekim'de sprint yaptı. Sentetik pistteki sprintin karşılığı dört yüz yirmi beş nokta altı, üstünde Ramazan Arslan var. bir numaralı Talha Paşa Fırat Artış'la on Ekim'de galop yaptı. sekiz yüz kırk dokuz, dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu. üç numaralı Likaki Aytek Dülger idaresinde binini bir sıfır üç, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı. sekiz Ekim'de bu çalışmayı gerçekleştirdi Likaki.
altı numaralı Scrapper Girl Selçuk Başkan'la sekiz Ekim'deki galobunu sekiz yüzünü elli bir nokta dokuz ile dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz ile tamamladı. bir numaralı Gelişi Güzel Atilla Soylu'yla on iki Ekim'de kenter yaptı. dört numaralı Ender Sevgi Fatih Akbulut'la uzun bir galop yaptı. bin iki yüzü bir otuz iki nokta üç, bini bir on altı, dört yüz otuz nokta dört oldu. on Ekim'de çalıştı. beş numaralı Gülfidan Mustafa Bahri Orman'la on bir Ekim'de yaptığı galobunun altı yüzünü kırk dört nokta sekiz ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört ile sonuçlandırdı. yedi numaralı Kızçem İpek Şenol Karaman'la on bir Ekim'de sekiz yüzünü elli yedi nokta ikilik dört yüzünü yirmi yedi nokta altılık bir dereceyle tamamladı. sekiz numaralı Madison Kırsafkan sekiz Ekim'de Ergün Özkan'la sekiz yüzünü elli yedi yaptı, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi. on bir numaralı Yekkülüm Kocaeli'de bin iki yüzünü bir yirmi dokuz, binini bir on üç, dört yüzünü yirmi sekiz ile tamamladı. Yusuf Aktaş'la çalıştı Yekkülüm. bir numaralı Bursa Efes'i en dışta, ortada Şahlan Kız, içte Kuğu Gölü vardı. altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. iki numaralı Çerdiğin Furkan İmle altı yüzünü kırk iki buçuk yaptı, dört yüzünü yirmi yedi nokta üç. üç numaralı Cüda dışta, Hanım Sultan sağ içteydi. dört yüzünü on iki buçukla iki yüzünü on dörtle tamamladı. Sprintte ekrana geldi dıştaki Cüda. altı numaralı Son Parıltı Salih Ayçiçek'le sekiz Ekim'de altı yüzünü kırk üç nokta yedi yaptı, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç. yedi numaralı Hedefim geride içte olandı, önde Çayır Ağası vardı, geride dışta kalan Safkan Berkaytay'dı. Binini bir on üç nokta yedi, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi yaptı. Senayi Metin'le çalıştı Hedefim. sekiz numaralı Rüzgar Soy Furkan Karakurt'la altı yüzünü kırk dört nokta dokuz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç yaptı. yedi Ekim'de gerçekleşti galobu.
on bir numaralı Dobar ekranlarınıza gelecek son isim Onur Atmaca ile bin dört yüzünü bir kırk bir nokta altı, binini bir on iki nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç yaptı. sekiz Ekim'de gerçekleşti çalışması. Değerli yarışseverler, Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda on koşulu programa katılacak safkanların idman pisti programını izlediniz. Teşekkür ederiz.